Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yeni menü ile karşınızdayız. Ee, videoya geçmeden önce hemen kısa bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz ki geçen gün Discord sunucumuzda menü durumumuz kırmızı olmuştu. Bakın şu şekilde menü durumumuz kırmızı olmuştu. Arkadaşlar şu anda Windows araştırıyoruz. Ee, neden her türlü açtığımız zaman hata veriyor? Neden oyun değişikliği e, gösteriyor diye. O yüzden şu anlık o menüyü kullanmayın. Modest menüyü şu anlık kullanmayın. Bakın kullanan arkadaşlar var. Ban yiyen arkadaşlar var. O yüzden kullanmayın. Şu menü durumunu kırmızı gördüğünüz zaman vay efendim ben kullanırım. İnada binmeyin, kullanmayın, ban yemeyin. O yüzden e, beni dinleyin biraz. <laughs> Şu menü durumunu biraz dinleyin. Boşuna güncellemiyoruz orayı. Neyse arkadaşlar, videomuza dönelim. Bu videoya ben bayağıdır video çekmiyorum bu arada. Ee, birkaç işim oldu, birkaç şey oldu. O yüzden e, bayağı ekranlardan uzak kaldık YouTube'dan da. Bu videonun e, güzelliğine güzel bir like patlaması istiyorum sizden. Abone olmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Yorum attığınız her yoruma kalp atacağım arkadaşlar. Neyse gelin geçelim. Şimdi menüyü almak için arkadaşlar ilk önce şurada rol kanıta geliyorsunuz. En aşağı inmeniz yeterli. Zaten şurada rol kanıt. Bakın burada. Daha sonra şu şekilde abone olduğunuza dair bir S S atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde kanal sayfasına atarsanız çok iyi olur. En azından hem de bizim bot okur. Bakın bazı arkadaşlar şu şekilde atıyor. Bot e, bak bunu mesela okur. Ama bakın göstereceğim. Bu şekilde attığınız için bakın bot şurada küçük yazıyı görmüyor. Bakın bu arkadaşın yazısı büyük. Gördüğünüz gibi sadece oraya odaklanabiliyor. Bir de kesmiş zaten. Dediğim gibi şu şekilde atarsanız bot daha kolay okur. Hemen size de abone tayfa rolünü verir. Daha sonra bu şekilde attığınız zaman şöyle okuma işleti baş, okuma işlemleri başlatıldı diyor bot. Bakın bu bizim bot. Okuma işlemleri başlatıldıktan sonra e, size büyük bir ihtimalle eğer resminiz okunmuyorsa size daha büyük bir resim atın demek istiyor. Yani şu şekilde şu resmi biraz daha büyütün abone olduğunuza dair, ona atın diyor. Ama Wonder ekibde gözüksün, botun içinde Wonder ekibini de okuyor çünkü. Bu şekilde atıyorsunuz ve daha sonra okuma işlemi başlatıldı diyor ve size rolünüzü veriyor.
Daha sonra size şu abone sayfa linkler kanalı açılıyor arkadaşlar. Bu kanal açıldıktan sonra Montegem sunucumuza gidiyorsunuz. Biliyorsunuz Montegem bizim menü sponsorumuz arkadaşlar. Bayağı da uzun bir zamandan beri menü sponsorumuz oldu. Montegem'e gidiyorsunuz. Orada Montegem'de şu ana kadar aktif olan tüm menüler var arkadaşlar. Bakın, aktif olan tüm menüler Montegem'de var. Girip oradan e, indirebilirsiniz. Oradan videoları da izleyebilirsiniz. Eğer bilmediğiniz bir menü ise. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde rolünüzü aldıktan sonra Montegem'e gidiyorsunuz. Montegem'den menünüzü indiriyorsunuz. Bakalım, geçelim. Ee, nasıl bir menüye denk geleceğiz? Zaten Heist Editor bilenler bilir ama şöyle Heist Editor birazcık değişmiş arkadaşlar. O yüzden tekrardan bunu videosunu çekiyorum. Gelin geçelim. Hadi gelin. Geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Hemen bir şey tanıtmam lazım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son zamanlarda WhatsApp'ta kanallar diye bir sekme oluşturdu. Tabii ki de biz de Wonder ekibi olarak daha hızlı videolarımızın görünmesi için bu kanallardan bir tane oluşturduk. Bakın şu şekilde kanallardan bir tanesini oluşturduk. Ben zaten videonun altına ve şu an ekranda linkini koymuşumdur. Şurada bir yerde bakayım. Şurada bir yerde zaten linkini koymuşumdur. Siz de bu o linkten bu kanala gelebilir, bu sayfaya gelebilir. Buradaki e, videolardan en hızlı şekilde sizler de izleyebilirsiniz. Bu kanala da gelmeyi unutmayın. Buraya da takip etmeyi unutmayın. Gelin videomuza hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi G T A beşi açtım ve hemen şöyle göstereyim. Bakın, Windows güvenliğini kapadım arkadaşlar. Bakın, ben de kapalı. Gördüğünüz gibi. Sonra bana demeyin bunda sen Windows güvenliğini açıyorsun, bunda virüs var. Arkadaşlar virüs olsa ben kendi bilgisayarımda kullanıyorum zaten kaç seneden beri hileyi. Daha sonra size verdiğim Heist Editor Wonder ekibine geliyorsunuz ve açıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buradan hemen ilk önce bir bakıyorum neyi deneyelim diye. Buradan ilk önce bir G T A'ya girelim. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde ilk önce bir teleportu deneyelim. F altı teleport. Bakın E S C'ye bastım, kapattım ya.
F altı teleportmuş arkadaşlar. Hemen onu bir deneyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi şimdi şuradan bir gazinonun oraya bir ışın atalım. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi teleportumuz çalışıyor sağlam bir şekilde. Daha sonra buradan max skill var. Eğer skill'lerinizi fulllemediyseniz buraya bir kere basıp skill'lerinizi fullleyebilirsiniz. Ama ben skill'lerimi fulllediğim için artık kaç kere bu videoyu çektiğim için hepsi full arkadaşlar. Ultimate Ammo var. Hemen şöyle ineyim göstereyim. Bakın silahlarımın şarjörleri sıfır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen buradan Ultimate Ammo diyorum ve gördüğünüz gibi hepsi fullendi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hepsi full. Daha sonra Magnet N P C var arkadaşlar. Bir kere tıkladığım zaman bakın N P C'lerin hepsini buraya tıklıyor, getiriyor. Hemen önüne mesela şuraya bakarsan Magnet N P C diyorsun, hepsini buraya getiriyor. Mesela örnek veriyorum, bir görevdesin. Tamam mı kanka? Görevde de, e, adamları vurup öldürmek istemiyorsun. Sonuçta görevdesin. Hemen buradan anti N P C'ye tıklıyorsun. Ve bak kanka görüyorsun değil mi? Çevrende N P C bile kalmıyor. Bakın şunlar, gördüğünüz gibi bunlar da gitti. Bakın. Gördünüz mü? Bakın şimdi peşime polis takıldı. Doğru mu? Peşime polis takılsa bile bakın nereden geçersem geçeyim tüm N P C'lerin hepsi ölüyor arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Bakın N P C'lerin hepsi kayboluyor. Görüyor musunuz? Bakın şimdi karşımda tam önümde polis var ama içinde adamların hepsi ölmüş gitmiş. Yani bunu görevde kullanabilirsiniz. Mesela bir göreve gidiyorsunuz. Açacaksınız anti N P C'yi. Arkadaşlarınızla beraber oynadığınız bir görevde. Böyle sadece yürüyeceksiniz. Ya da araba kullanacaksınız. Bakın. Bu şekilde. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hiç kimse kalmıyor. Bakın şurada bir polis var. O polisin yanına gideceğim. Bakın. Polis de artık gitmiş, ölmüş, bitmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar bu anti N P C'de. Hemen daha sonra anti water var. Bu anti water dediğimiz şey de mesela denize giriyorsunuz ya arkadaşlar. O denizde, e, hiçbir şekilde şey yemiyorsunuz. Canınız ya da şeyiniz gitmiyor. Şunu da kapatayım. Ee, başka burada snow var arkadaşlar. Snow'a bir kere bastığınız zaman artık karlı havada şu şekilde Eğer bir insanınız varsa benim gibi güzel bir arabanız böyle Tokyo Drift gibi drift atabilirsiniz.
Watch out, babes. You're gonna cause a traffic accident.
Bakın. Bu şekilde ben Snow'u kaldırıyorum. Night Club Pub var. Onu da buradan ayarlayabilirsiniz. Şuradan basarak. Buradan da arkadaşlar mesela örnek veriyorum, Invent Online'a geçmek istiyorsunuz ya da New Public demek istiyorsunuz. Hani benim gibi mesela bakın. Ben şu anda tek oynuyorum ve New Public'teyim. Yine bir tane sunucu açtım ve tek başıma oynuyorum. Ama buradan da açabilirsiniz eğer. Buradan New Public diyorsunuz. Sonra Session Challenge diyorsunuz ve sizi otomatik olarak atıyor. Pet kısmına gelelim. Bakın arkadaşlar. Buraya kadar anladıysanız bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Mutlaka like'larınızı esirgemeyin. Biliyorsunuz bayağıdır video çekmiyoruz ve artık analizlerimiz çok aşağı düşmüş. O yüzden like'larınızı esirgemeyin.
I finally got one of those phones that shows the number of
Like'larınızı mutlaka atın. Yorumları da atın. Yorumların hepsini kalpliyorum zaten. Bakayım. Heh. Yorumların hepsini kalpliyorum. Daha sonra Ultimate H P var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman canınız hiçbir şekilde gitmiyor. Ultimate H P'niz var sizin. Hemen göstereyim. Şimdi bir bomba atıyorum, yok oluyorum. Düşünsene. Belki de yanlış biliyorumdur. Ultimate H P değildir. God mode olması lazım çünkü. Peki. Yok, Ultimate H P'ymiş. Tamam, doğru. Ultimate H P arkadaşlar. God mode var. Bakın. Artık God modluyum. Mars mod oldu. God mod oldu. Close oldu. <laughs> Pet Clean var. Şuradaki Never Wanted var. Bakın şimdi. Tekrardan. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir araba var. Bir polis bir peşimize bir takılsın diyeceğim de. Acaba Never Wanted yüzünden mi takılmıyor ya? Evet, büyük bir ihtimalle Never Wanted yüzünden takılmıyor. <laughs> Yoksa şu ana kadar on kere gelmişti. No Clip var arkadaşlar. No Clip'i kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şu Mars modu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani öbür şeylerde var mıydı hiç hatırlamıyorum. Ama bilmiyorum. Burada Run Speed var. Mesela arkadaşlar Run Speed'inizi bin yapıp set yaparsanız bakın artık ışınlanacaksınız bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane arabayı yoldan çıkarttık.
Bu şekilde çok hızlı bir şekilde bir yerlere gidebiliyorsunuz. Şu run speed'imi tekrardan bir yapayım. Aynen normale döndü. Swim speed var. Bunu da mesela, e, on yaparsanız, örnek veriyorum. Hemen arabamıza binelim, ışınlanalım, size göstereyim. Bu arada bakın şu sağ alt köşede zaten bizim polisten kaçma şeyimiz var. O yüzden büyük bir ihtimalle olmuyor. Hemen şuraya F altı diyerek ışınlanıyorum. Ama benim burada olmamam lazım. Burada olmam lazım. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hızlı gitme şeyim artıyor. Bunu beş yapalım mesela. Bakın gördüğünüz gibi uçuyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı yüzebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da hızlı hızlı yürüyebiliyorsunuz. Tabii ki de bana göre, bana kalırsa en fazla beş yapın. En az da bir yapın kalsın. Zaten normali bir. Vehicle var arkadaşlar. Vehicle kısmı da çok efsane bir şey. Drift modu açıyorsunuz. Load yapıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi beni anladı. Hemen drift moduna alıyorum. Artık drift atabiliyorum bu arabayla arkadaşlar. Drift'e göre kendine göre ayarlıyor. Zaten hangi arabaya bindiyseniz onu da seçiyor. Hemen benimkini zaten seçmişti, ele gidiyor. Şuraya bir çıkalım. Bu şekilde de bunu açabiliyorsunuz. Boost switch var. Bakalım. Bakın arabamızı seçti zaten, ekstrada bir şey yok. Custom up diyorsunuz, power up diyorsunuz, load diyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda E'ye bastığım zaman, bakın kornaya bastığım zaman arabam uçuyor. Ve drift mod da açıldı. Bakın. Gördünüz mü? Arabam şu anda drift atıyor. Bakın. Durmuyor ki araba. <laughs> Araba gerçekten durmuyor. Araba durmuyor.
Oh, goodness!
Arkadaşlarınızla mesela arkadaşlarınız drift atamazken siz normal bir şekilde bu menüyü kullanarak adamlara drift yapmayı gösterebilirsiniz. Tabii ki de arabanızı iyi tanımanız lazım. Bu şekilde drift modunu ayarlayabilirsiniz. Ben tabii ki de drift modunu kapatacağım. Daha sonra buradan örnek veriyorum. Size para kazanmanın yolunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Diyeceksiniz ki Heist editörde para nasıl kazanacağız biz? Hani heist yapmadan biz tamam paraları nasıl kazanacağız diyeceksiniz. Hemen onu da göstereyim. Şimdi bir tane L S Custom'a gidelim arkadaşlar. Hem de arabamızı yapmış oluruz. Bu arabayı kenara koyarız. Sana nasıl kayıyor araç drift modu yüzünden ya. Yok, arabayı yerinde tutamıyorum ki. Şu sağ salim bir şuraya bir gidelim ya. Arabayı yerinde tutamıyorum çünkü. Şimdi tabii ki de bu arabayla yapmayacağım. Şununla yapacağım. Tamam, bu olmuyor zaten modifiye falan. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Bir tane normal bir yerden araba alın. Hiç fark etmez. Arabanın rengi, modeli. Zaten gördüğünüz gibi ben de çıkan bir araba aldım yani. Herhangi bir araba alıyoruz.
Here for the magic touch?
Giriyoruz. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz.
That should do the trick.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gerek yok çünkü. Ee, şuradan pardon. Sell kısmına geliyorsunuz. Bakın fiyatını ikimiz de gördük. Ekran başındaki kankam ikimiz de fiyatını gördük. Daha sonra bakın ben şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir de şunu kapatıyorum. İyi bakın diye gösteriyorum. Şuradan üç bin iki yüz ise bakın arabaların en fazla satış şeyi var. Hani fulllediğiniz zaman. Bunu mesela üç bin iki yüz ise beş bine satalım. Set diyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın arabanın fiyatı beş bin oldu. Daha sonra Enter'a tıklıyorsunuz. Arabamızı sattık.
Gördüğünüz gibi arabamıza beş bin dolara sattık. Ya da hemen bakın şuradan yeni bir araba alayım. Şu an kameram kapalı. Size göstermek için kapattım. Bakalım.
Fucking maricon.
Bakın mesela şöyle bir lüks araba aldım. Biraz daha böyle az önceki götürdüğüm arabanın.
Fuck this. Fuck you.
Büyük bir ihtimalle günde iki defa mı üç defa mı ne satabiliyorum? Belki de birdir, bilmiyorum tam ama bakacağız.
What miracle did you want me to perform?
Hayda, bu da şey çıktı ya. Neyse arkadaşlar, bu şekilde de arabalarınızı satıp güçlendirip değiştirebiliyorsunuz. Yani para kazanabiliyorsunuz bu şekilde. Hemen buradan bakayım. Heh, bakın şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, araba bir modifiyeli araba değil mi? Yani arkadaşlarınızla oynadığınız zaman mesela herkes dalgasını geçmiştir. Hani aç şu kaputu bir motoruna bakayım diye. Şimdi artık şöyle yapıp bu şekilde arkadaşlar açabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Turn off dediğiniz zaman hepsi kapanıyor. Şuradan on dediğiniz zaman hepsi açılıyor bu şekilde. Motoruma bakayım lan. <laughs> Baksanıza. Şunun bir resmini çekmez miyim ben şimdi? Off. Tamam. Kaydet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde işte kaputunuzu, maputunuzu vesaire her tarafı açabiliyorsunuz. Ben hemen kapatayım. Camları da açabiliyorsunuz. Bakın benim bu camım kırılmamış. Hemen oradan roll down diyorum. Bakın camları açtım. Roll up diyorum. Bakın camım kapandı. Tabii ki de başka yerde cam bırakmadığım için, sadece burada bıraktığım için <laughs> sadece bunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde de camınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Başka ne varmış? Bakın, e, hızınızı ayarlayabiliyorsunuz buradan kilometre işte saat diye. Bakın. Bakın aracı da zaten fixledim bu şekilde.
Bu şekilde isterseniz M P hız, işte kilometre hız, bilmem ne, onları da görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan gazinoya vesaire geçelim. Zaten benim anlat-, anlatacaklarım bitti. Bunları neden anlatamıyorum arkadaşlar gazinodan sonrasını? Ee, şu anda G T A beş Online'da yanımda kimse olmadığı için o şeye giremiyorum. Bakın size sadece şöyle anlatacağım. Ee, gazino hilelerinde, şey pardon heistlerinde her türlü heist olsun, gazino, kayo, apartman, işte kontrat heistleri vesaire falan. Şuradan bakın kendinize pay ayarlayabiliyorsunuz. Mesela normalde herkes eşit almak varken herkese yüzde yüz dağıtabiliyorsunuz buradan. Buraya da yüz yazarsın. Sete basarsın, yapar. Arabalarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan hacker'ınızı ayarlayabiliyorsunuz. Silahlarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ve buradan hiçbir şey yapmadan mesela Open Vault Door diyor. Buradan, e, kapıyı açabiliyorsunuz. Bakın Unlock Door. Buradan kapıyı açabiliyorsunuz. Buradan Vault Door diyor da o tam ne oluyor bilmiyorum. Bir şeyin kapısını açıyor ama neyin kapısını açıyor bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle, e, bankanın kapısını açıyordur o. İşte box drill var, roulette var, işte clean vehicle var, arabaları silebiliyorsun. Hard mode var. İşte buradan kartları ayarlayabiliyorsun. Kayo'da da aynı şekilde bakın. Şuradan golden miktarını yazıyorsun. Cash'in miktarını yazıyorsun. Set yapıyorsun. Orada kaç para, para kazandığını ayarlıyorsun. İşte birinci oyuncu, ikinci oyuncu, üçüncü oyuncu vesaire falan. Aynen bu şekilde bakın. Gold magnet var. Tıkladığınız zaman büyük bir ihtimalle altınların hepsini çekiyor. İşte burada da kapıları açabiliyorsun. Bir sürü şey yapabiliyorsun burada. Apartman görevleri de aynı şekilde. İşte hacker'a bir kere basarak tüm hackleri yapıyorsun. Door diyerek tüm kapıları açabiliyorsun. Cash diyerek, reset cash diyerek tüm şeyleri sıfırlayabiliyorsun. Örnek veriyorum. Bakın şu şekilde bunlar da. Kontrat heistleri de burada zaten. Bakın. Gördüğünüz gibi bonus, N P C, bonus vesaire alabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar menü bu şekildeydi. Ee, anlatmadığım büyük bir ihtimalle bir şey kalmamıştır. Sadece dediğim gibi bakın bunu güvenlik duvarı açık olmadan çalıştırmanız lazım. Bende de kapalı zaten. Hiçbir şekilde hani, e, şey yok. Siz nasıl anlatayım? Hani, e, virüs vesaire yok. Sadece almanız için menüyü şu şekilde şey yapacaksınız. Discord sunucumuza geliyorsunuz. Rol kanıta geliyorsunuz. Rol kanıttan şöyle bir S S atıyorsunuz. Daha sonra botumuz size abone tayfa S S rolünü veriyor. Bakın. Abone tayfa rolünü alan arkadaşlardan bir tanesi de bu arkadaşmış. Bakın. Abone tayfa rolünü aldıktan sonra hatta bakalım Montagem'de mi diye.
Aynen, bakın Montegem'e gelmiş. Montegem'den şu ana kadar paylaştığımız tüm menüleri orada bulup indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup e, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de çok önemli bir şey istiyorum sizden. İlk defa bu kadar önemli bir şey istiyorum uzun bir aradan sonra. Lütfen e, videoyu bu videoyu like'larsanız sevinirim. Tekrardan e, G T A menüleri olarak zirvede kalalım. Tekrardan zirveyi taşıyalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Turn it, turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it up, turn it up, turn it.